T G R T Eu ekranlarından herkese merhaba. K-Pop Magazin programıyla karşınızdayız. Ben Rabia Kara ve partnerim Yeşim Yüksel. Ne haber Yeşim?
İyidir, senden ne haber?
İyilik. Tatlı partnerim diyecektim. Tatlı eklemeyi unuttum. <laughs> Çok tatlısın bugün yine.
Ya teşekkür ederim, sen daha tatlısın.
<laughs> Bizi çok iyi hazırlamıyorlar mı yalnız?
Değil mi? Çok güzel.
<laughs> Bu vesileyle teşekkürlerimizi etmiş olalım. <laughs> Gündemimiz yine güzel.
Teşekkürler.
Ben sana yine bir sürü dedikodu vereceğim. <laughs>
Hadi. Hadi yine iyiyim.
Heyecanlandın. Şimdi öncelikle Blackpink'in şu meşhur aylardır süregelen sözleşme olayını artık gerçekten bana da bir gına geldi. Yani imzalayacaklar mı, imzalamadılar mı, dağılacaklar mı? Ya aylardır süren, biz bunu konuşmuştuk zaten bölümlerimizden bir tanesinde.
Konuşmuştuk.
Ama e, artık sözleşmelerini yenilemişler. Ama bireysel anlamda yine bir gelişme yok.
Şöyle, ben zaten demiştim. Ee, hiçbiri Blackpink'i bırakmaz. Grupla devam eder ama kişisel olarak yani şirketten ayrılabilirler, başka şirkete geçebilirler demiştim. Ki hala öyle yani söylediğimde tuttu. Hepsi grupça devam ediyorlar.
Hı hı.
Yani zaten grupça devam etmeleri mantıksız olurdu. Şu an Blackpink aşırı popülerken, bu kadar kazanıyorlarken, ya başarıları bu kadar göz önündeyken yani sen olsan bırakır mıydın? <laughs>
Yani tabii ki o düzgün ve rolantide giden bir e, şeyi bozmak istemezdim falan ama bilmiyorum yani işte bir karıştı herkesin kafası yine.
Yani yüksek ihtimal şey yapmak istiyorlardır diye düşünüyorum. Böyle kendi tarzlarını daha çok ortaya koyabilecekleri e, yurt dışı şirketlerde böyle sözleşme imzalarlar falan gibi düşünüyorum. Şöyle bir şey daha var. E, mesela G-Dragon da sözleşmesini yenilemedi. Başka işte uluslararası bir şirketle anlaşma yaptı ve sonra Y G de onu patlattı gibi bir şey oldu böyle. Hiç arkasında durmadı son olaylarında. Ne olduğunu söylemiyorum.
<laughs> Söylemeyelim.
<laughs> Sen biliyorsun, ben biliyorum.
<laughs> Söylemeyelim.
<laughs> Sektör, aynen sektörü takip edenler de biliyor.
Siz de biliyorsunuz ama biz söylemeyeceğiz.
Sır. Mesela onda da Y G şey yaptı böyle. Dedi ben dedi ilgilenmiyorum dedi resmen. Ne hali varsa görsün falan yaptı. G-Dragon da ne yaptı? Gitti böyle paşa paşa dedi ki ben dedi polisleri dedi kendi ellerimle giderim dedi, testimi yaptırırım dedi. Gitti de şey negatif çıktı bütün testleri. Aklandı. Böyle şirket de arkasında durmadı, şey yapmadı. Ve böyle e, kameraların karşısına çıktığında o polis karakolunda şeyde E, konuştuğunda kameralara bütün giydiği her şey sold out oldu. Bütün her şey satıldı.
Hmm.
Ve ben G-Dragon'un gücüne hayranım. Yani Y G zaten böyle büyük bir idolünü kaybettiği için de arkasında durmadı. Böyle şey yaptı. Belki de o kendisi söylemiş olabilir polislere böyle böyle bir durum var diye. Çünkü aynı durumdan dolayı yargılanıyor zaten Y G'de.
Hmm. Yani
Dedi ki benim şirketimden gidersen ben de sana ha böyle yaparım demiş olabilir. <laughs> Ama kendisi kaybetti. G-Dragon aklandı. Ee, şuna getireceğim konuyu. Eğer Blackpink üyeleri de böyle şey yaparsa, başka şirketlere giderse acaba kızlara ne olur?
acaba kızlara ne olurdan ziyade ben ilk şunu sorarım. Y G'ye o zaman ne olur?
Y G'ye bir şey olmaz. Çünkü Blackpink hala duruyor Y G'de.
Hı hı.
E, bütün hakları onda.
Ha, e, sen kişisel sözleşmelerden bahsettin.
Hı hı.
Anladım, tamam. Benim kafa nereye gitti biliyor musun? Ee, yine ben tabii ki her zamanki gibi insanlar ne diyor diye biraz baktım. Ee, Jisoo aslında yani onun en çok kafa karıştıran kısımları vardı. İşte ne yapacak, dağılacak mı grup, işte e, imzalayacak mı sözleşmeyi bilmem ne. Grup içerisinde sözleşmeyi ilk imzalayan Rose oldu.
Evet, Rose oldu aynen.
Aynen. Rose e, bu sözleşmeyi imzaladı ama mesela yorumlarda hala bugün bile şey diyor yani e, anlaşma sağlandı, sözleşme imzalandı. İşte Y G zaten hani Blackpink olmadan ne yapabilir ki başka?
Yani.
E, yani Y G çok da şey yapmasam artık. <laughs>
Ya Y G'ye zaten şey falan diyorlar böyle battı batacak bilmem ne diyorlar. E, şu anda Blackpink olmasa çoktan batmıştı. Çünkü e, şirketi ku- kurtaran iki grup yirmi bir ve Big Bang. Onları bir elinde doğru düzgün tutamadı. İkisini de kaybetti resmen. E, ve to- şey Blackpink sayesinde de hisse kazandı. E, şey üç büyük şirket şeyini korudu. Aslında dört büyük şirkete çıktı artık.
Hı hı.
O şeyini korudu. Yoksa Blackpink olmasaydı Y G çoktan gitmişti bu son hamleleriyle, böyle Big Bang ve yirmi bire yaptığı son hamleden sonra. Çünkü çok fazla böyle Y G biraz şey, onu Blackpink'le kırmış olsa da böyle sektörün kötü çocukları orada böyle kötü şeyler yapan bütün idoller oraya toplandı gibi bir imajı vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ee,
Riskli cümleler mi kuruyoruz biraz?
Yok.
Aman diyelim.
Gerçekten bunu bilen bilir yani. Ya öyle görünüyordu.
<laughs>
Zaten şey bir şirket böyle rap ağırlıklı böyle işte biz kötü çocuklarız oh yeah falan aynen öyle takılıyorlardı.
Bad boylar.
Yani dediğim gibi Blackpink'le bunu kırdı. Blackpink de elinden kaçırırsa ki sözleşmeler tamamlandı. Ee, iyi korusun. Böyle hani diğer üyeler, diğer kalan üç üye e, kişisel sözleşmelerini yenilemezlerse eğer ve şey olursa e, Y G yine kinlenirse, şey yaparsa böyle. Sen benim şirketimde kişisel olarak sözleşme imzalamadın. O zaman ben de sana gruptaki promosyonlarını az vereceğim. Seni daha az göz önüne çıkartacağım.
Çok rahat yapar.
Derse kendisi kaybeder.
Çok rahat yapar aslında ama aynen dediğin gibi elinde tutabileceği tek bir e, geçerli grubu var.
Kendisi kaybeder.
Blackpink.
Aynen.
<laughs> Bir orada bir durdun sen ama.
Bir tane daha var. Bir tane daha var ama ondan çok emin değilim.
<laughs>
Yani şey, Baby Monster geldi ya.
Hmm. Ona gireceğiz, dur ona girme.
Tamam, bekliyorum.
<laughs> Şimdi önce ona girmeden önce niye seni durdurdum?
Neden?
Lisa, Blackpink konuştuk. Lisa ile ilgili bir dedikodum var.
Aa.
Evet.
<laughs> Kurulayım biraz daha.
Sevgilisi olduğu söylenen kişiyle e, Paris Saint-Germain maçını izlemeye gitmiş.
Bu yabancı çocuk, değil mi?
Evet. Hmm.
Ya onların şeyini ben bilmiyorum. Çok dedikodu. Fazla dedikodu o.
Evet ama e, işte en son yakın tarihte de maçta birlikte görünce tribünde hı hı, aynen en son Temmuz ayında görüntülenmişler birlikte.
Restoranına gittiler, gezdiler falan.
Bir de işte bu maç.
Ya, ya çok yakın arkadaşlar ama hemen her şeyde şey sevgililiğe vurmamak gerekiyor. Çünkü o patlayabiliyor bazen.
Evet. Zaten yani resmi olarak ikisinden de gelen evet biz sevgiliyiz açıklaması yok yani hani. Ama ben yine de söyleyeyim. Yine de bir dedikodu bu.
Aynen bir aynen dedikodu. Adı üstünde.
<laughs> Evet, şimdi Baby Monster'a geçelim.
Geçelim.
Baby Monster sonunda beklenen çıkışı gerçekleştirdi.
Çok şükür.
<laughs>
Aa, çok şükür de öyle bomba etkisi yaratmadı. Benim beklediğim bir bomba etkisini yaratmadı. Bir sürü rekor kırdılar ama e, şey fanları bile o şeyi alamadı. Yani değil mi?
Evet, çok eleştiri vardı. Yani evet aynen bundan bahsedeceğim. Sen önce senin görüşünü ben merak ediyorum. İşte e, yayınlanan videoyu gördün mü?
Gördüm.
Şarkıyı nasıl buldun?
Görmemek imkansız. <laughs> Keşfetim full onunla dolu. Yani şey, e, tabii ki de çok popüler oldu şarkı. E, bir sürü izlenme falan aldı. Şey, ne rekoru kırmışlardı? Debut şarkısı rekorunu kırdılar sanırım. Yani yanlış bilmiyorsam öyle gördüm.
Hı.
Ondan sonra e, dediğin gibi çok eleştiri aldı. Mesela şey dediler, Blackpink'e benziyor. twenty one'ın
Çok benzetmişler evet yani.
twenty one'ın şey tarzına benziyor. Ondan sonra ITZY'ye benziyor. Bu üç gruba çok benzetmişler. ITZY'ye gerçekten çok benziyor klip olarak.
Hmm.
Ee, Blackpink'e çok benziyor ama ben bunun benzemesinin garip olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Blackpink eğitti bu kızları.
Aynen.
O, o yüzden ona çok takılmıyorum ama şey çok benziyor. Mesela şarkının böyle rap kısımlarını falan böyle resmen Lisa. Direkt Lisa yani şarkı.
O çok fazla benzemiş.
Ya ama tarzlarının yani dediğin gibi zaten eğiten kişiler orada oldukları için.
yirmi bire benzemesi de ben şey olarak çok benzettim. Kızların böyle sert tavırları falan. O da neden? Çünkü kızlar hep yirmi bir işte performansları, şarkıları dinleterek, izleterek geliştirildi. Onları öyle öğrettiler. O yüzden de benzemesini garip bulmuyorum ama ITZY'ye de gerçekten çok benziyor. E biraz karma böyle tutan şeyleri toplamış, birleştirmiş, bizim önümüze koymuş gibi Y G ve hiçbir promosyon yapmadı.
Aynen.
Şarkı gelecek dedi, çıkardı, bitti.
E biz de takipçilerimize bir şey paylaşabildik mi? Yani sadece Baby Monster işte o olacak mı olmayacak mı bilmem ne falan diye konuşabildik.
Şu, işte şu gün şarkı çıkaracak dendi, bitti böyle.
Evet.
Ve hiçbir promosyonu yapmadı, hiçbir yerde reklamını yapmadı. İşte haberini verdi, şarkıyı çıkarttı, gitti.
Acaba şey dönemi mi kötü oldu? O sözleşme yenileme dönemiyle işte Baby Monster'ın çakışması mı acaba şirketi bu kadar ne yani?
Yok. E, fanlarının şöyle bir düşüncesi var. Ben çok mantıklı buldum. E, yapımcısı, bu grubun yapımcısı, işte para veren kişi, işte fon sağlayan kişi yurt dışı menşeli biri ve bu kızların çıkışı sürekli erteleniyor. Ve onlar da demek ki şey yaptılar. Bu kızlar ne zaman çıkacağız? Biz bu kadar para ödüyoruz, bu kızların arkasında duruyoruz falan filan.
Yani yine çıkmayacaktı da baskıyla mı çıktı diyorsun?
Ha diyor işte fanlar da diyor ki işte bu yapımcılarının ağzını kapatmak için kızları debut çıkarttı. Asıl bomba bir sonraki şarkıda patlayacak falan filan diyorlar.
He. Bir şey söyleyeceğim. Ya şimdi aslında şöyle toparlayalım takipçilerimiz için de. yirmi yedi Kasım'da Batter Up'la ilk çıkışını yapıyor Baby Monster. Ben şarkıyı dinlemeden önce yorum okudum. Yani işte grup hakkındaki yorumları okudum. Aslında e, aynen aslında şöyle e, bunu bilerek de yaptım birazcık.
<laughs> Benim tam tersimi yapmışsın.
E, gerçekten merak ediyordum insanların yorumunu çünkü. İlk yorumlar şöyleydi. Sen e, ITZY falan dedin ama hiç ITZY'ye falan rastlamadım.
Ben çok gördüm ya.
Ben de şeyi çok gördüm. Twice'la four Minute e, gruplarına çok benzetmişler.
Four Minutes'ın
Çıkışlarına daha doğrusu.
Twice'ın alakası yok ki. Twice çok tatlış bir konseptle, yani tatlış dediğim ya, tatlış böyle ve hiperaktif bir konseptle çıkış yaptı.
Bilmiyorum. Çok çok gördüm.
Bence hiçbir alakası yok Twice'la da. Ee, Four Minutes'ın ona da çok benzemiyor ya.
Bilmiyorum. Yorumlarda gördüğüm grup, yani benzettikleri gruplar bunlardı. Sadece bir de en çok dikkatimi çeken yorumlardan bir tanesi şu oldu.
<laughs> Neden güldün ya?
Çünkü bayağı şirket zorbalığına giriyor artık. Hani o kadar ağır eleştiriler yapmışlar ki. Allah Allah dedim, ne bu ya, hemen izleyeyim falan. Ne, ne kadar yani bu kadar kötü mü gerçekten falan oldum ben.
Kötü değil ya ama beklentiyi çok yükseltti Y G.
Bir şey diyeceğim, bence de değil. Ama şey demişler Yeşim, yani işte e, Y G'ye sormuşlar görsel sanatlar yönetmeniniz yok muydu bilmem ne falan filan. Ya böyle eleştiriler, anladın mı? O yüzden <laughs> güldüm.
Ya bak gerçekten kötü değil ama ben böyle klibi ilk görür görmez dedim ki Ne kadar şey, böyle parasız bir klip. <laughs> Böyle oldum dedim.
Yeah.
Niye böyle arka plan boş?
Bilmiyorum ya, bana nedense böyle o kadar öncesinde olumsuz eleştiri okumama rağmen ben izlediğimde şarkı da keyif verdi, kızlar da bir tatlı geldi. Blink olduğum için <laughs> olabilir mi?
Şöyle bak, ben kızları çıkış yapmadan öncesinden beri takip ediyorum. Kızların potansiyelini biliyorum. O vokallerini, o, o raplerini biliyorum ve yani fanları da bunu biliyor. Ve o yüzden Y G aşırı derecede çıtayı çok yükseltti.
Hı hı.
O yüzden böyle bomba etkisi bir şey bekleniyordu. O olmadı. Ama fanlar şeyden umutlu işte, bu Y G yapımcıların ağzını kapatmak için kızları çıkış yaptırdı. Asıl bombayı patlatacak sonradan diyorlar ki umarım öyle bir şey olur. Çünkü ben kızlardan böyle ağır vokaller, güçlü rapler falan filan bekliyordum böyle. Böyle ekrana kilitleyecek, aha böyle izletecek bir şey bekliyordum.
Benim en çok dansları hoşuma gitti. Danslarını çok sevdim.
Normal ya, K-pop'un normal dansları gibi. Yani çok şey yapmadım.
<laughs> Ya ben güzellemeye çalışıyorum. Birazcık destek olur musun?
Çok güzel. Ben ona bir şey demiyorum. Bak, genele bak vurduğumuzda gayet iyi. Listelerin başında alabilecek bir şarkı, bir klip. Ama Y G'nin bu kadar beklentiyi yüksek tutması, ikide bir çıkış yaptırmaması, kızların eğitimine işte biraz daha e, katmak için falan bekletiyoruz, kızlara daha da eğitim vereceğiz bilmem ne deyip deyip ikide bir ertelemesi, yani fanlarını kaç yıldır bekletmesi şey yaptı. Böyle, aynen fanlar böyle büyük bir şey bekledi ve şeyden de dolayı sinirliler mesela Y G'ye.
Beklentiyi çok yükseltti.
Ayon'un çıkışta olmaması ve yüksek ihtimalle diğer şarkıda da Ayon olmayacak.
Hı hı. Bunu konuşmuştuk yine.
İşte böyle bir çıkış yaptıracaksan neden daha önceden yaptırmadın da Ayon da içinde yoktu? Neden kızı yaşı daha büyük diye almadın falan filan diyorlar.
Hmm.
Kız o kadar sekiz sene, sekiz sene o kadar eğitim gördü, staj yaptı orada ve sırf yaşı büyük diye almadın diyorlar ve bu çok saçma.
Yani bence onu netleştirdiler mi ya yaşı büyük diye?
Ya tabii Y G çıkıp da ben bu kadar yaşı büyük bir insanın şey yapmam falan demedi. E, fanlar öyle düşünüyor.
Hmm. Bu yine konuştuğumuz konulardan bir tanesiydi. Paylaşmıştık takipçilerimizle. Olacak mı olmayacak mı dedikodular var, işte bazı fotoğraflarda yer almıyor falan gibi konuşmuştuk. Ama bence e, kişisel kanaatim yani Baby Monster'a ilk e, debutundan da böyle çok da ağır davranmamak lazım.
Bence olmaz.
Bence ikinci bir şans verilebilir.
Ben Baby Monster'dan umudum... Benim şeyim asla Baby Monster'a değil. Kızların sesi çok güzel, rap'i çok güzel. Ve bunu zaten bildiğimiz için şirket, şirket bunu gösterememiş yani.
Şirketi eleştiriyorsun yine. Aynen. Evet.
Yani mesela şey etkisi yaratmadı. Blackpink'in çıktığındaki etkiyi yaratmadı. Herkesin dilinde aa böyle bir grup var mı? Bak baksana ne kadar güzel şarkı çıkarttılar. Mesela şeyde Blackpink'in çıkışında iki tane klip çıkarttı mesela.
Bir bu Boombayah'yı falan çıkarttı ilk, ondan sonra ertesi gün mü ne çıkartmıştı ikinci şarkıyı. Bir pat pat ardı ardına, sonra kızlara promosyonlar yaptırdı. Her yerde Blackpink vardı. Bunun da öyle bir şey bekliyordu fanlar işte Y G'den.
Neyse bakalım, yani fanlar hayal kırıklığına uğramış vaziyette ama e, ikinci gelecek işte. Bunu tekrar konuşuruz bence yani. Ki ben çok e, arayı açacaklarını düşünmüyorum.
Bekliyorum. Y G bu her şey beklenir. <laughs>
<laughs> Yeşim'e Y G'ye güveni inanılmaz.
Muazzam.
<laughs> Şimdi sana e, eski K-pop'tan <laughs> e, T Y X Q
Eskilerden. Bal dökerim yalarım.
Down şarkısı için bir müzik videosu yayınladı.
<laughs> Çok güzel oldu. Ben o şarkıya bayıldım. Çünkü ilk Mama'da performans sergilediler. Ve şey, ilk böyle doğumundan <laughs> başlayayım falan dermişim. Yıllar önce Mama aşırı derecede popüler bir ödül töreniydi. İşte herkes ay Mama var işte haftaya şey olacak bilmem ne zaman olacak Mama, işte şu gruplar çıkacakmış, şu gruplar performans sergileyecekmiş falan, işte takip edelim falan havası vardı. Herkes böyle ortaklaşa Mama aşkıyla yanıp tutuşuyordu ama ondan sonra işte parayla alınan ödüller olsun, işte grupların hak ettiği ödülleri alamaması falan, dönen, arkada dönen olaylar falan olsun, fanların ilgisini kaybettiği bir ödül e, töreni oldu. İşte şey falan oldu, bu e, Mama'nın olduğu sabahındaki videolara falan bakıyordum ben sosyal medya üzerinden falan. Ay bugün Mama varmış ya, önceden ne kadar şey yapardık falan filan, böyle günler öncesinden haber ederdik, bugün olduğunu bile daha yeni öğrendim falan filan diye videolar falan vardı. Ondan sonra Mama oldu, bitti. Bu işte benim canım grubum e, şarkısını söyledi. Herkes ondan bahsediyor böyle, keşfetim onun da diyor. İşte, işte gerçek Mama ruhu bu. E, işte bu vokale bakar mısınız be falan filan ortalığı inletti. Resmen oluşlar, <laughs> oluşlar diyorum kaç yaşında adamlar.
<laughs> Evet, biraz büyüdüler artık.
Babalar, vokalin babaları vokal dersi verdiler. Çok hoşuma gitti.
Ya.
Mama hakkında şunu da söyleyeyim. Ya, önce işte şarkı hakkında söyleyeyim. Changmin'in vokali. Öldüm, oraya buraya yattım. <laughs> Onu söyleyeyim. Bayıldım. Çok hoşuma gitti. Zaten adamlar kendini kanıtlamış. yirmi sene geçmiş yani. Gerçi bu ayın sonunda yirmi sene olacak ama ben bu yayınlanana kadar belki olurlar. yirminci senesine girmiş olurlar. iki bin üç.
Hmm.
iki bin üç Aralık'ın Aralık, iki bin üç Aralık.
Girdi diyelim artık canım yani. <laughs> Girmişler onlar Yeşim. <laughs>
Ve Mama'da bir tane daha performans sergiler. O da e, aynı şirketteki son erkek grubu RIIZE'la. Biri iki bin üçte çıkış yapıyor, biri iki bin yirmi üçte.
İki şeyin biri şey kaç kuşak oluyor ya? Bir, birkaç kuşağın birleşmesi gibi bir şey. Böyle büyük bir şey bence bu. Yani çok görülen bir şey değil. Çok eski grupla en son çıkış yapmış grubun falan. Ve S M'e helal olsun S M. İyi akıl etmişsin.
<laughs> S M'i övüyor arkadaşlar. Yine S M'i övüyor. <laughs>
<laughs> Ama en çok gömüyorum.
Evet. <laughs>
Şey böyle ilk önce Rise çıkıyor sahneye. Böyle şarkısını söylüyor grubun. Rising Sun mıydı şarkının adı? Yanlış hatırlamıyorsam inşallah. Çok severim de o şarkıyı. Onu söylüyor falan. Diyorum ki ay bizimkiler nerede, çıkmadılar <laughs> hala diye bekledim. Sonra bir yerde böyle pat diye sisler çıkıyor, dumanlar çıkıyor. Dumanların içinden benim oğlanlar böyle çıkıyor. Dedim aha işte be.
Senin olanları ben iyice bir döktüm tabii ki. Rabia ne yapar? Araştırır.
Araştırır.
Evet. Ee, ama bunu bu programda e, yapmayalım. Daha gündemimiz bitmedi. Zamanı yetiştiremeyiz. Ben bayağı bir araştırdım. Onu takipçilerimize paylaşırız. Ee, şimdi kısa ara verelim.
Tamam.
Kısacık aradan sonra sizlerleyiz. Herkese tekrar merhaba. Yeşim.
Efendim? <laughs> Ya unuttum.
Dön bana demedin.
Artık unutuyorum.
<laughs> Yeşim'le bizim klasiğimizdir ama Yeşim son haftalarda unutuyor.
<laughs> Dön bana.
Neyse.
Mazur gör beni.
Yok, sana bir dergi daha aldırtasım var da benim. <laughs> Neyse, kaşın, kaşınmayacağım şimdi. Ee, biz Baby Monster'dan bayağı konuştuk ama takipçilerimize paylaşmadık. Baby Monster'ın bir dinleyelim. Onlar da dinlesinler.
Evet değil mi?
Baby Monster sizlerle. Yani ben hala aynı fikirdeyim. Bence gayet iyiler. <laughs> Evet, üstüne koyarak geleceklerinden eminim.
Bence de gayet iyiler. <laughs> Zaten daha çıkış.
Aynen öyle. Yani çok çok daha iyi bir yerlere gidecektir Baby Monster.
Kesinlikle. Kızlar çok yetenekli.
Evet, şimdi evli mutlu çocukluğumuzdan bir haber var. <laughs>
Hangi evli mutlu çocukluğumuz?
Hangi evli mutlu çocukluğumuz? En son evli mutlu çocukluğumuz.
Chen.
Evet. Chen e, yakında bir...
Gerçi Bobby de var ama neyse. <laughs> Girmeyeceğim.
Bobby de yakın ama tamam. Ama biz en son en, Bobby'yi konuşmadık, Chen'i konuştuk ya biz.
Tamam, Chen Chen. Chen Chen doğru.
Aynen.
Chen daha yeni. Evli.
Bir kış albümü yayınlayacağını duyurdu. Çalışıyorum da diyor aynı zamanda.
Hiç durur mu?
Şey, yine vokalden bahsedeceğim ama Chen'in vokali zaten muazzam bir şey. Yani sektörde deseler işte vokali en iyi kim falan deseler listede kesin Chen oluyor. Öyle bir zaten bilinirlik vokal konusunda. Ve kış albümü olması benim için ayrı muazzam. Çünkü ben e, en sevdiğim dönem bu sektördeki, K-pop sektöründeki kış dönemi. Çünkü böyle bir bir böyle gruplar, sololarda falan olsun e, yılbaşı şarkıları çıkarıyorlar. Aşırı hoşuma gidiyor böyle sade sade artık kafa dinleme zamanı diyorum. Onları dinliyorum ve EXO'nunkilere ayrı bayılıyorum. E, hangisiydi? December in neydi ya, unuttum. En sevdiğim şarkıyı unuttum.
Benim de aklıma gelmez. Şimdi ne yapacağız?
Miracle in December, Miracle in December.
<laughs>
Ha. Ee, bak o şarkı muazzam. Ee, önereyim herkese, muazzam bir şarkı. Ve o yüzden de EXO'nun e, kış albümlerini falan sevdiğim için de Chen'den muazzam bir şey geleceğini umuyorum.
Ben de güzel bir şey bekliyorum Chen'den. Yani zaten yani hani <laughs> kendini kanıtlamış bir isim aynen.
E zaten, zaten. Zaten Chen. E, EXO'da da yaptıkları zaten belli.
Evet.
O e, kış albümü. Umarım EXO'dakiler gibi olur.
Evet. Şimdi kötü bir şeyden bahsedeceğim de o yüzden biraz modum düştü benim.
Hayır ya, benim modum gayet iyiydi.
<laughs> Bir ödül töreni var.
Hangisi?
Hatta e, ödül yok değildi aşkım.
Mama mı?
E, aynen Melon müzik ödülleri.
Melon mu? Hmm.
New Jeans ve I V.
Aa, Black Ocean olayı.
Evet. Black Ocean yapmışlar ya.
Diyorlar ki e, erkek grubu fanları yapmış diyorlar. Ama yani bütün şey ya, herkes yapmış direkt. Yani çok az böyle ışığı yanan.
Bayağı bir organizasyonlu bir şey olmuş yani hani.
Çok kötü ben bir, bir olay. Ya zamanında ya kız gruplara çok yapıldı bu. Girls' Generation'a yapıldı, Twice'a yapıldı. Blackpink'e yapılmış mıydı, yapılmamış mıydı hatırlamıyorum. Blackpink'e şey yapmıştı. Jennie için B T S fanları Rainbow Ocean ne deniyordu ona? Ondan yapmış. Bütün herkes böyle renkli renkli. Mesela onda o da destek amaçlı yapılıyor. Bu Black Ocean'da e, protesto amaçlı yapılıyor. İşte bu benim bildiklerim Girls' Generation ve Twice. Ondan sonra da işte şimdi New Jeans ve I V yapmışlar. Berbat bir olay.
Var mı sence bunun bir özel bir şeyi hani?
Ben bu kafayı anlayamam.
<laughs> Ama biz anlayamayız zaten.
Asla anlayamam ben bu kafayı. Ne için yapmışlar bilmiyorum ama e, tahmin etmeye çalışıyorum. Kız oldukları <laughs> için. Ya genelde erkek grubu fanları bunu yapabiliyor. Kız gruplarının popülaritesi artınca kendi e, takım gibi tuttukları o grubu böyle Listelerde belki daha üst seviyeye çıkartınca ya da rakip olarak gördüklerinde rakip, aynen.
Ya diğerine zorbalık yapayım falan filan işte. Bu da bir zorbalık çünkü yani. Sen ödül töreninde niye kızların moralini bozuyorsun?
Çünkü kızları rakip olarak görüyorlar.
Görsünler. <laughs> Kadın dayanışması yaparmış.
Bu da bu da kötü bir şey değil aslında ama yaptıkları şey çok berbat yani.
<laughs> Evet. Aynen, mod düşürücü.
Kızların niye modunu düşünüyorsun?
Evet, bayağı bozulmuşlar zaten.
Berbat bir olay.
Neyse, bunu daha fazla konuşmayalım. Çok hoşumuza gitmedi. Şimdi e, güzel bir e, albüm haberi vereceğim.
Değil mi?
Ama e, onu vermeden önce şey yapayım. E, T Y <laughs> konuşamadım.
Ne yap?
T Y X Q'nun şarkısından bahsettik.
Hı hı.
Onu takipçilerimize paylaşalım.
Paylaşalım.
Sonra yeni bir albüm haberi vereceğim sana.
Müzik videosu arası.
<laughs> Sizlerle şarkımız.
Want me 'cause I'm down. So say you want me 'cause I'm down.
Yani zaten senin de dediğin gibi efsane, efsaneleşmiş bir grup. grup. Yine konuşamadım <laughs> ama olsun.
<laughs> Olsun, olsun.
İdare et. Geçtiğimiz bölümde miydi? Ee, iki önceki bölümde miydi? Ne demiştim? YouTube başlığımız Rabia nasıl konuşamıyor olsun. Yine aynısını yapabiliriz. Hiç problem yok.
Her bölüm.
<laughs> Aynen. ITZY'den bahsedeyim. sekiz Ocak'ta yeni yılla birlikte e, yeni albümü Born to Be'yi duyurdular.
Ben ne duydum, ne gördüm.
Haydi dedikodu var.
Lia da olacak diyorlar.
Ay, gerçekten mi?
Ya bilmiyorum. Ya şeylerden hiçbir şey anlamadım. Bu albüm tanıtım fotoğraflarından falan. Çünkü grup fotoğrafı falan paylaşmadılar. Ama fanlar diyor ki Lia olacak diyorlar. Bu haberi nereden aldınız? Lütfen bana kaynak gösterin. <laughs>
Çok inanmayalım o yüzden, evet. Yani kaynaksız <laughs> söylentiler var.
Hayır, inanacağım. Var.
Ama e, olur ya da olmaz, heyecanla artık
Olsun. Ama olsun diyorum ama aslında olmaması da iyi olabilir. Çünkü yani dinlensin.
dinlenmiş olur. Evet, aynen. Yine geçtiğimiz bölümlerde konuştuğumuz bir şeydi bu. Biraz bence de dinlensin ya. Kendini bu kadar zorlamasın.
Ama iyi hissediyor da bir gelsin ya.
<laughs>
<laughs> Bir görelim.
Tamam, göstersin ve geri gitsin o zaman kendini. <laughs>
Bir hi.
Ya bilmiyorum. Bence de dinlenmeliydi.
Şey gibi yapabilir belki. Only You gibi yapabilir. Only You mesela klipte vardı. Ama promosyonlarda falan böyle konserlerde, etkinliklerde hiç olmadı. Ay bu arada ben Only You'yu görebiliyorum artık. Bir yerlere gidiyor, oradan fotoğraflar atıyor. Allah'ım ne kadar mutluyum.
Aa, süper. Ben senin adına bu konuda çok sevindim şu anda.
<laughs> Yine araya SHINee sıkıştırdınız.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bugün de SHINee'yi konuştuk arkadaşlar. SHINee fanlarına selam olsun. <laughs>
Ay, bana yazın lütfen.
O zaman takipçilerimize, sadece SHINee takipçilerine değil, bizim takipçilerimize de söylemek istediğim bir şey var mı?
Tüm takipçilere. Ee, YouTube'dan bizi takip edip yorum yazın. Yorum görmek istiyorum. En Bizim hakkımızda ne düşünüyorlar bilemiyoruz.
Ama şu kızı üzmeyin. Yorum yapın bize. Üzmeyin Yeşim'i.
Hani şey diye yorumlar görüyorum bazen. İşte böyle bir şey program mı vardı falan filan diye.
Evet, çok bilinmiyoruz ama e, çok çok daha bilineceğimiz
Arkadaşlarınıza gönderin. Onlar da izlesinler. Sonra onlarla birlikte ortak yorumlaşın. Bakalım ortak ne düşünüyorsunuz?
ya da yapmamızı istediğiniz bir şey var mı? Çekmemizi istediğiniz bir şey var mı?
Şu grup hakkında da konuşun. Şu grup şunu çıkartacakmış. Bakın ya da şunu çıkartmış. Bunu da konuşun gibi.
Aynen öyle.
O zaman
Başka?
onları seviyoruz.
<laughs>
<laughs> Neredeler, ne düşünüyorlar bilmiyoruz ama seviyoruz. <laughs>
Sizi gerçekten seviyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. En güncel K Magazin haberleri, K-pop magazin haberleri için. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.